Kuruluşları.
Cumhuriyet Bayramı'nın doksan yedinci kuruluş yıl dönümü kutlamalarına koronavirüs tedbirleri damga vurdu.
Maliye Bakanlığı'na bağlı il kuruluşu.
Valilik bahçesinde tören alanında davetlilerin ateşi ölçülerek H E S kodları soruldu. Tören tebrik kabulü ile başladı. Her yıl valilik makamında gerçekleşen tebrik kabulü, koronavirüs nedeniyle bu yıl Cumhuriyet tarihi boyunca ilk kez valilik bahçesinde düzenlendi.
Saygıdeğer protokol mensupları ve sevgili halk öğrencilerimiz, Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Tebrik töreninin ardından Cumhuriyet Bayramı kutlamalarına geçildi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın mesajı okundu. Öğrencilerin şiir okuduğu törende konuşan Adıyaman Valisi Mahmut Çuhadar, Cumhuriyet'in kuruluşunun doksan yedinci yılını kutlamanın gururunu hep birlikte yaşadıklarını aktardı.
Bugün geçmişimizden aldığımız güçle ezelden ebede büyük umutlar ve emin adımlarla birlik ve beraberlik içerisinde yürürken Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk milletinin karakterine ve geleneklerine en uygun idare olarak ifade ettiği geleceğimizin teminatı, dirilişin sembolü Cumhuriyetimizin kuruluşunun doksan yedinci yılını kutlamanın gururunu hep birlikte yaşamaktayız. Bu anlamlı günde öncelikle binlerce yıllık şanlı tarihimiz boyunca her dem yeniden doğuşlara ve şanlı yürüyüşlere imza atmış olan başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve kahraman silah arkadaşları olmak üzere şanlı ecdadımızı, kanlarıyla bu toprakları vatan yapan aziz şehitlerimizi, kahraman gazilerimizi rahmet, minnet ve şükranla yad ediyor. Aziz milletimizin, Adıyamanlı hemşehrilerimin, yarın, yarınlarımızın umudu olan sevgili çocuklarımızın ve gençlerimizin Cumhuriyet Bayramı'nı içtenlikle kutluyor. Sizleri en kalbi duygularla selamlıyorum. Kıymetli dostlarım, bu yıl Cumhuriyet Bayramı'nı tüm dünyayı etkisi altına alan Covid on dokuz pandemi salgınının gölgesinde buruk olarak kutluyoruz. İnanıyoruz ki alacağımız tedbirlerle bu günler geçecek.
Tören yürüyüşünün ardından kutlamalar sona erdi.
Çakmak Anadolu Lisesi öğrencilerimiz. Adıyaman.